Kalede Peruzzi var, Torricelli, Montero, Porrini, Di Livio gibi çok tecrübeli bir oyuncusu var. Tabi bu arada golcü Padovano ön tarafta Lombardo ile beraber Tacchinardi gibi defansta çok sağlam bir oyuncu var ve orta sahanın patronu Zinedine Zidane var. İşte Juventus takımı böyle ve Fenerbahçe'mizde o güçlü kadrosuyla, her zamanki kadrosuyla sahada yer alıyor. Lazzaroni, Tuncay mı yoksa Mustafa Doğan mı tercihini az önce evet Tuncay olarak yaptı. İşte Fenerbahçe bu yıl oynadıkları o klasik formalarıyla sarı, lacivert çizgi, beyaz zemin üzerine bu formayla mücadele edecekler. Juventus takımı da her zamanki o siyah beyaz çubuklu formasıyla. İşte Şampiyonlar Ligi'nin marşı ve işte Şampiyonlar Ligi bayrağı Santra'da ve Fenerbahçeli futbolcular, görüyorsunuz çocuklarımızın yüzünde heyecan var, istek var. Ben her iki takımın yedeklerini de sizlere vermek istiyorum. Ev sahibi takımın yedekleri şöyle: 12 numaralı formasıyla kalede kaleci Rampulla var. 2 numara Ferrara, 9 numara Boksic, 16 numara Amoruso ve 28 numara Trotta. Bu Trotta çok genç bir oyuncu. Büyük bir yetenek olarak bahsediliyor. Ve işte Fenerbahçe Teknik Direktörü Sebastiano Lazzaroni. Karşılaşmanın hakem üçlüsü Bernd Heynemann yardımcılarına bakıyor, saatine bakıyor. Bizim kronometremiz de tamam. Evet ve Fenerbahçe başladı oyuna. Uche. Rüştü'ye doğru gelen bir top, top direkten dönüyor. Bir anda Rüştü'den önce. İşte Padovano gerilerden hücuma katılan, bir kez daha izliyoruz yavaşlatılmış şekilde. Rüştü kullandı atışı. Erol ve Erol'un yaptığı hareket faul. Juventus takımı çabuk oynadı. Uche kafayla geriye. Rüştü dışarıya çıkmasına mani oluyor. Topu çıkartmıyor topu. Aferin, çok akıllıca bir hareket. Siz de izlediniz, gördünüz. İsterim ki yönetmen bunu bir kez daha göstersin.
Fenerbahçe hücumu. Gol. Tuncay. Offside yok. Högü. Högü. Kaleci Peruzzi'yle karşı karşıya Okocha. Vuruyor ama. Vuruyor ama dışarıya. %100 bir gol pozisyonu. 14. dakikada bir anda Juventus savunması durakladı ve Hög ileriye doğru çıktı. Offside yok. İşte bakın yavaşlatılmış şekilde bir kez daha izliyoruz. Arka direğe uzun bir pas ve Fenerbahçe Okocha'yla serbest atışı kullandı. Gerilerde geldi, Uche vurdu topu. Yere çarptı, direğe de çarptı, dışarıya çıktı. %100 gol pozisyonu, %100 gol pozisyonu. Sol tarafta Giuliano çıktı atağa. Şimdi Di Livio ile paslaştı. Giuliano sol tarafta İlker var karşısında. Ortasını yaptı. Bir kafa ve gol. Bir kafa Padovano. Karşılaşmada 40. dakika ve Juventus'un golünü attı. İşte bakın yavaşlatılmış çekimde bir kez daha izliyoruz bu golü. İşte çıkmış çok yakın mesafeden topu yere çarptırarak da golü atmış. Juventus 1, Fenerbahçe 0. İlk yarının son dakikaları içerisindeyiz. Fenerbahçe yeniden başladı oyuna. Torricelli yakından takip ediyor kendisini. O da sağ tarafta İlker'le buluşturdu topu. İlker, Kostadinov. Çok güzel bir topu pası Hög. Gol pozisyonu, Hög vuruyor çaprazdan. Çaprazdan Peruzzi'nin ellerinin yanından top dışarıya çıkıyor. İnanılır gibi değil. Bu üçüncü %100 gol pozisyonumuz. Tacchinardi Tuncay'dan önce geldi, ayağını koydu Zidane. Di Livio sol tarafta. Uche'nin önünden Padovano'ya. Padovano. Padovano. Rüştü çıktı kalesinden. Rüştü çıktı kalesinden ayakla. Yavaşlatılmış çekimde görüyorsun işte Uche ile mücadele var. İlker de geliyor arkadan. Zidane buluştu topla. Kemalettin geldi karşısında Uche'ye. Bir verkaç Zidane. Zidane. Rüştü çıktı. Rüştü çok iyi çıktı. Ve taç atışını kullanacak.
Geldi topu kaptı. Sol tarafta Di Livio. Di Livio, Hög var karşısında. Karşılaşmanın başından beri Di Livio orada olduğu zaman Hög her zaman karşısında oluyor. Arka direğe doğru bir orta. Kafası, evet, kafayı vurdu. Rüştü de uzandı uçarak. Top kenardan dışarıya çıkıyor. Juventus'un 1-0 üstünlüğü devam ediyor. Şu anda serbest atış kullanacak Fenerbahçe takımı. Kimden kullanacak? Okocha. Okocha vurdu köşeye doğru. Peruzzi uzandı. Direğin dibinden. Çok güzel vurdu. Harika vurdu. Direğin dibine giden topu son anda parmaklarının ucuyla kaleci Peruzzi'yi kurtardı. Devam ediyor Fenerbahçe hata. Savunma uzaklaştırdı. Zidane. Sol tarafta Padovano hızlı bir şekilde sağ tarafa doğru Amoruso vuruyor Rüştü. Bravo Rüştü. İşte Okocha'nın biraz önce serbest atıştan köşeye gönderdiği top. Lombardo Kemalettin'in önünden geçti. Saffet var karşısında. Saffet'i de geçiyor mu diye bak. Çaprazda vuruyor Rüştü son anda. Rüştü son anda kapadığı köşeye doğru vurdu Lombardo. Sert vuruyor. Bu kez de kalenin içinden Erol çıkarttı topu. Sert vurdu Rüştü. Savunma hata. Saffet'in önüne düşen top. Üst üste güzel kurtarışlar yapıyorduk. Bir anda savunmanın önüne düştü top. Hiç beklemiyorduk bunu. Tehlike uzaklaşmıştı diyoruz.
Numero 11, Michele Padovano, con il numero 28, Ivano Trotta.
Sert vuruyor Rüştü geldi çevirdi. Ve 16 numaralı formasıyla ikinci yarıda oyuna giren Amoruso topa dokunuyor son anda. Şimdi ortaya sağ tarafa doğru taşıyoruz. Tarık uzun vurdu. Bolic'in önüne düştü top. Boliç kaleciyle karşı karşıya vuruşunu yaptı yandan out. İşte bir gol pozisyonu daha. Bu kaçıncı? Beşinci kez kaleciyle karşı karşıya kalıyoruz. Vuruşlarımız sonuç getirmiyor. İşte bakın görüyorsunuz. Lombardo ve düdüğünü çaldı. 90 dakikanın bittiğini işaret etti.